Ruhu canımızla mübarek bayramınızı tebrik ediyoruz. İnşallah alem-i İslam'ın da büyük bir bayramına yetişirsiniz. Biçare insanların ebedperest kalbini ve aşkı bekaya meftun olan ruhunu güldürecek, sevindirecek, meşru dairesinde ve müteşekkirane, huzurkerane, gafletsiz, masumane eğlencelerdir ve sevap cihetiyle baki kalan sevinçlerdir. Bunun içindir ki bayramlarda gaflet istila edip gayrimeşru daireye sapmamak için rivayetlerde zikrullaha ve şükre çok azim tergibat vardır. Ta ki bayramlarda o sevinç ve sürur nimetlerini şükre çevirip o nimeti idame ve ziyadeleştirsin. Çünkü şükür nimeti ziyadeleştirir, gafleti kaçırır. Cenab-ı Hak bu bayramın sürurunu ve hakiki ve geniş ve umumi sürura mukaddime ve vesile eylesin. Amin.